Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim kelime mealinde Zelzele, Zilzal suresine geldik. Medine'de nazil olan bu sure sekiz ayet. Bismillahirrahmanirrahim. İza zaman zulzilet sarsıldığı zaman el ardu yer zilzaleha, evet büyük bir sarsıntı ile ve ehracet çıkardığı zaman el ardu yer eskaleha ağırlıklarını ve kale ve dediği zaman el insanu insan maleha buna ne oluyor dediği zaman yevme izin işte o gün tuhaddisu söyler ehbaraha haberlerini bi enne çünkü Rabbeke Rabbin evha vahyetmiştir leha ona yevme izin o gün yesturu çıkarlar ennasu insanlar eştaten ayrı ayrı gruplar halinde li yurav gösterilsin diye e'malehum kendilerine amelleri. Femen artık kim ya amel yapmışsa miskali ağırlığınca zerretin zerre ağırlığınca hayran hayır yarahu onu görür. Ve men kim de ya amel yapmışsa miskali ağırlığınca zerretin zerre ağırlığınca şerren şer yarahu onu görür. Adiyat suresi Mekke'de nazil olmuş on bir ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Vel adiyati andolsun koşanlara, atlara, dabhan soluk soluğa koşan, fel muriyati tırnaklarıyla ateş çıkaranlara, kadhan çarparak, fel mughirati akın edenlere, subhan sabah vakti, fe eserne toz koparanlara, bihi onunla ayaklarıyla, nek'an toz koparanlara, fe vasatne derken dalanlara, bihi onunla cem'an bir topluluğa, İnne şüphesiz el insane insan li rabbihi Rabbine karşı lekanu çok nankördür. Ve innehu elbette o da ala zalike buna leşehid şahittir. Ve innehu doğrusu o li hubbi sevgisine el hayri mal sevgisine leşedid aşırı düşkündür. Efele ya'lemu bilmez mi İza zaman bu'thira dışarı atıldığı zaman ma olanlar fil kubur kabirlerde olanlar ve hussile ve devşirildiği zaman ma fis sudur göğüslerde olanlar. İnne şüphesiz Rabbehum Rableri bihim onları yevme izin o gün le habir mutlaka haber almıştır. Evet, devam edeceğiz inşallah. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.